E-ticaret yapmak isteyenlerin ya da mevcutta e-ticaret yapanların merakla beklediği Etsy eğitim kampımız çok yakında başlıyor. yedi Şubat Cumartesi başlayacağımız bu eğitim tam dört gün sürecek ve sadece basit bir eğitim değil. Çünkü bu eğitim içerisinde aslında bizim kendi New York'taki atölyemiz üzerinde üretim imkanı da sunuyoruz. Şimdi size adım adım sunum üzerinden neler yaptığımızı göstereceğim. dört hafta sürecek olan eğitimimiz yedi Şubat Cumartesi günü başlıyor. sekiz Şubat Pazar günü ikinci günü gerçekleştiriyoruz. on dört Şubat Cumartesi üçüncü gün ve on beş Şubat Pazar günü de dördüncü günü gerçekleştiriyoruz. Bu eğitimimiz sabah on birde başlıyor, akşam altıya kadar devam ediyor. Yani dört gün aslında dolu dolu bir eğitim gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Etsy Bootcamp'te bizim baskı teknolojilerimizi keşfedeceksiniz. Çünkü burada kendi makinelerimiz, New York'tan getirdiğimiz, New York baskı atölyemizden getirdiğimiz makinelerimiz üzerinde baskı teknolojilerini nasıl gerçekleştirdiğimizi fiziki olarak burada deneyimleyeceksiniz. Eğer fiziki olarak katılamıyorsanız eğitime, Zoom üzerinden katılıyorsanız da Zoom üzerinden de zaten ekranda bütün makinelerimizi inceleme fırsatınız olacak. Şimdi eğitimimiz dört gün süreceği için fiziki bir katılım bedelimiz var. Bu fiziki katılım bedelimiz beş yüz doksan dolar. Burada İstanbul'da Maltepe'de bu eğitim düzenlenecek ve buradaki eğitim salonumuz içerisinde fiziki olarak bir kontenjanımız var. Bu kontenjanımız dahilinde eğitime katılabileceksiniz. Eğitimi birebir ben veriyor olacağım ve aynı zamanda print on demand uzmanları da bu eğitime katılacak. İşin mutfağında bu işi yapan ve bu işi manuel olarak masa başında yapan kişiler de bu eğitime katılıyor olacak ve siz ileri seviyede işin mutfağında olan kişilerden bu eğitimi almış olacaksınız. Bu eğitim hiç Etsy'den anlamıyor olsanız bile sizi sıfır noktasından alıp çok iyi satan bir Etsy satıcısı konumuna getirecektir. New York'taki üretim tesisimizde bütün siparişleriniz işleniyor, bütün siparişleriniz orada hazırlanıyor ve ortalama iki ila üç gün içerisinde hızlı bir şekilde kargoya teslim ediliyor. Eğer eğitime İstanbul Maltepe'deki eğitim salonumuzda katılma imkanınız yoksa online olarak Zoom üzerinden de katılabiliyorsunuz. Bunun için de katılım bedeli üç yüz doksan dolar. Canlı eğitim sistemimiz sayesinde buraya fiziki olarak eğitim almaya gelen kişiler eğitimi alırken yine kendi bilgisayar ekranlarımıza dahil olmak üzere eğitim verirken kameradan çekiliyor ve canlı bir şekilde Zoom'a aktarılıyor. Bu sayede hiçbir detayı kaçırmıyorsunuz. Sanki buradaymışsınız gibi Zoom üzerinden eğitime katılabiliyorsunuz. Yine sorularınızı Zoom üzerinden sorabiliyorsunuz online katıldığınız takdirde. Hem fiziki katılın, isterseniz de online katılın fark etmiyor. Size bir panel veriliyor ve bu panel üzerinden de bütün eğitim kayıtlarına anlık olarak ulaşabiliyorsunuz. Eğitim tam dört gün sürecek ve dört gün boyunca Etsy ile alakalı bütün her şeyi en ince detayına kadar öğrenmiş olacaksınız. Üstelik Uzmanların katıldığı ve size işin mutfağından bütün sırlarıyla, bütün teknikleriyle anlatılan bir eğitim olmuş olacak. Peki adım adım Etsy'de neler öğreneceğimizi şöyle bir bakalım bu eğitim içerisinde. Bir kere sıfırdan hiç satış yapmamış olsanız dahi, yani Etsy ile hiç alakanız olmasa dahi en temel anlatımla Etsy'ye giriş seviyesinde bu işi öğrenmeye başlayacaksınız. Etsy'de çok satan tasarımlar, bunlar çok önemli. İşte bu çok satan tasarımlar ile ilgili size fikirler verilecek. Bizim Etsy'de satış yaparken uyguladığımız teknikler, özel günlerde neler yapıyoruz, hangi yapay zekaları kullanıyoruz, tüm bu detayları zaten eğitim müfredatı içerisinde verilecek. Etsy'de optimizasyon ve reklam. Sadece önemli olan şey tasarım değil, aynı zamanda optimizasyon ve reklam kullanımı da çok önemli. Bu eğitim içerisinde A'dan Z'ye yapmanız gereken tüm teknik detaylar anlatılıyor olacak. Ve Amerika'da üretim. Bakın burası çok önemli. Bu sadece bir eğitim değil. Aynı zamanda bir üretim sistemin içerisine dahil oluyorsunuz. Normalde bu eğitime katılmadan bu üretim sistemine dahil olmanız mümkün değil. Ancak bizim kendi siparişlerimizi, kendi ürünlerimizi ürettiğimiz New York'taki atölyemizde siz de üretim yaptırabiliyorsunuz. Bizim kendi yazılımımız var. Bu yazılıma bağlanıyorsunuz. Etsy mağazanız buraya bağlanıyor. Siparişler geldikçe biz New York'taki, Amerika'daki üretim tesisimizde bunları üretiyor. Siparişleri hazırlıyor, paketliyor ve müşteriye kargoluyoruz. Dolayısıyla burada hem süre olarak bir avantajınız oluyor hem de hız olarak ve kargo ücreti olarak da büyük bir avantaj sağlamış oluyorsunuz. Etsy'de viral olarak çok satan tasarımlar var ve bu tasarımların sırrı da, ortak özelliği de aslında gündeme göre hazırlanmış ve özellikle müşterilerin en çok tercih ettiği tasarımlar. İşte biz bu tasarımları hazırlıyoruz ve satıyoruz ve bunları nasıl yapıyoruz? Bunları yaparken hangi araçları kullanıyoruz? İşte hepsini bu eğitimde en ince ayrıntısına kadar uygulamalı bir şekilde gösteriyoruz. Ekranda yine sunumda görüyorsunuz. Baskı atölyemizde baskılar nasıl yapılıyor, hazırlıklar nasıl yapılıyor, buradaki Amerikalı çalışanlarımız en yüksek kalitede ürünleri hızlı bir şekilde hazırlayıp nasıl kargoya teslim ediyor. Bunu zaten fotoğraflarla görüyorsunuz ki siz de işin içine girdiğiniz zaman bunları deneyimleyeceksiniz ve buradaki kalitenin ve buradaki süratin keyfine doyamayacaksınız ve özellikle Etsy'de rekabet edebilmenin keyfini yaşayacaksınız. Çünkü Amerika'da üretiliyor ve aynı zamanda maliyetler çok düşük. Hem ürün üretim maliyetleri hem de lojistik maliyetleri çok düşük olduğu için Amerika'da e, orada Etsy içerisinde en uygun fiyatları sunabiliyoruz ve çok fazla satış yapmanın sırrı da kaliteli ürün, kaliteli üretim ve uygun fiyat olmuş oluyor. Şimdi gelin birlikte Etsy müfredatımıza şöyle bir bakalım neler yapıyoruz. Birinci gün, yani ilk hafta, ilk başladığımız gün Etsy nedir? Neden bir Amazon değil? Bunu tartışıyoruz. Daha sonra Etsy'nin D N A'sını size anlatıyorum. Burada işin mantığını anlıyorsunuz. Neden Etsy'nin farklı bir platform olduğunu, neden burada satış yapmamız gerektiğini, Amazon ve eBay ile Etsy'nin arasındaki farkı ve buradaki Etsy'nin çalışma prensibini, algoritmasını çok detaylı bir şekilde size aktarıyorum ki burada özellikle sattığımız e, ürünlerin sadece bir ürün değil bir hikayesinin olduğunu özellikle birinci gün ilk bölümde e, size ben anlatıyorum. Şimdi P O D sistemini anlamak, stok yok, risk yok, dünya var. Böyle düşünün. Çünkü e, stok tutmuyorsunuz. Elinizde bir para bağladığınız stok yok. Neden? Çünkü sizin için çalışan hazır bir sistem var, tasarımlar var ya da siz tasarımlar yapıyorsunuz. Siz sadece yapmanız gereken şey burada ürünleri satmak. Sattıkça New York'taki üretim atölyemize ürettiriyorsunuz ki her şey bir otomasyon halinde gerçekleşiyor ve müşteriler sipariş vererek sizin ürünlerinizi satın alıyor. Bunun için stok tutmanıza gerek yok. Sipariş geldikçe ödemesini yapıyorsunuz. Etsy'de satıp paranızı Etsy'den alıyorsunuz. Aslında bu kadar basit ve mantıklı bir iş modeli. Buradaki avantajlar nedir? Dezavantajlar nedir? Kişiselleştirebilir ve standart tasarımların farklılıkları, hangi modellerin daha fazla sattığı, kişisel ürünlerde neden karın daha yüksek olduğu, satış potansiyellerinin kıyaslaması yine birinci bölümde aktarılıyor. Saat on iki on beş on üçe doğru, yani ilk cumartesi günü öğle saatine doğru mağaza kurulumlarında yapılan hatalar, burada e, Türkiye mağazasıyla Amerika şirketi mağazasının arasındaki farklılıklar, komisyon farklılıkları, gizli maliyetler, hatalı kurulumda para kaybettiren detaylar, mağaza ismi seçme stratejisi ve ilk gün yapılan en ölümcül yedi tane hatayı aslında birinci günde masaya yatırıyoruz. Sonra devam ediyoruz. İkinci bölüme geldik. Yani birinci günün, hala eğitim birinci günün ikinci bölümündeyiz. Burada da en çok satan P O D ürünleri, yani print on demand baskılı ürünler. E, neden tişört ilk sırada değil? Ornament neden return of investment, yani yapmış olduğunuz reklam yatırımının en yüksek dönüşümü e, aldığı bir ürün. Bundan bahsediyoruz. İşte duvar dekorları, muglar, stickerlar, D F T'ler, hoodie'ler ve tekstil analizleri, bunlar çok detaylı bir şekilde bu eğitimin ikinci bölümünde yer alıyor. Hangi ürün daha çok kar bırakır? E, hangisi sürdürülebilir bir şekilde e, satılabilir? Bunlardan bahsediyoruz. Kategorilere göre satış karşılaştırmaları yapıyoruz. İkinci bölümün hemen öğle saatlerinde, öğleden sonra saatlerinde mock-up'lardan bahsediyoruz. Çünkü burada görsel satmazsa ürün satmaz mottomuz var. Ve burada mock-up'ın ne olduğu, Etsy mock-up teknolojisinin Amazon mock-up teknolojileriyle farklarından bahsediyoruz. Kullanmış olduğumuz Canva, Figma ile mock-up üretimleri, Placeit gibi sistemler, burada görsellerin kullanımları, dönüşüm getiren mock-up formatları, bunlardan bahsediyoruz. Nasıl yapacağımızdan bahsediyoruz. Bunları size uygulamalı bir şekilde eğitim içerisinde eğitime benimle birlikte katılan P O D uzmanlarıyla beraber masaya yatırıyoruz. Ve ikinci bölüm, birinci günün ikinci bölümü, bakın hala birinci gündeyiz. İkinci bölümün akşamına doğru trend ürünlerden bahsediyoruz. Trend avcılığı nasıl yapılır? Burada kullandığımız araçlar, bunları derinlemesine inceliyoruz. Çünkü satmadan önce satıldığını görmek, analiz etmek çok önemli. Devam ediyoruz ve birinci günün son bölümüne, üçüncü bölümüne geliyoruz. Burada teklif eşittir para tuzağı, yani legale, legal işlere bakıyoruz. Trademark, copyright, patent, marka ihlallerinden korunma, burada blacklistlerden korunma yöntemleri gibi stratejik konulardan bahsediyoruz ve birinci günün sonunda tasarım stratejileri, hazır tasarımları kullanmak mümkün mü? Hangi hazır tasarım sitelerini kullanıyoruz? Burada yapay zekayla tasarım nasıl üretiyoruz?
Burada premium tasarımları nasıl yaparız, Canva'yı, Podbull'u nasıl kullanırız, bunlardan hepsinden bahsediyoruz. Ve üçüncü bölümün sonunda da e, soru cevap seansımız ve baskı uygulaması yapıyoruz. Yani hem soru cevap buraya getirdiğimiz makinelerle e, baskı örnekleri, baskı uygulamalarını canlı canlı birlikte gerçekleştiriyoruz. Ve geliyoruz eğitimin ikinci gününe. İkinci günün birinci bölümünde mağaza optimizasyonlarını konuşuyoruz. Çünkü burada amacımız Etsy'nin bizi sevmesi, daha çok satış yapmak, daha çok böyle ön planda olmak için aslında yapmamız gereken bir takım optimizasyonlar var. İşte bu bölümde optimizasyonlar, kargo profilleri, işte e, bannerlar, e, Etsy Plus, mağaza güveni artırma, puan artırma yöntemleri, bunlardan bahsediyoruz. Listeleme optimizasyonları, işte S E O mantığı, varyasyon stratejileri, işte dummy varyasyon e, teknikleri, e, title'larda akıl oyunları, etiketler, özel ayarlar, her şeyi yine bu birinci bölümde, ikinci gününün birinci bölümünde yapıyoruz. Sipariş yönetimi fulfillment. Buradaki P O D sistemi içerisindeki sistemler nasıl çalışıyor, e, panelleri nasıl kuruyoruz, Etsy mağazamızda sipariş yönetim ekranını birbirine nasıl bağlıyoruz, New York'taki üretim atölyesine siparişler otomatik nasıl akıyor, buradaki süreçleri zaten adım adım gösteriyoruz. Zaten ikinci haftada, yani ikinci gün daha doğrusu, ikinci günde bütün kurulumlarımızı tamamlamış ve satışa hazır hale gelecek şekilde kendimizi organize ediyoruz. E, ikinci günün ikinci bölümü, yani pazar günü yapacağımız eğitim ikinci bölümünde Etsy reklamlarından bahsediyoruz. Buradaki reklamları kullanma stratejileri çok önemli. İşte on beş gün stratejilerinden bahsediyoruz. Daha sonra üç reklam stratejilerimiz, bunları nasıl e, düzenleriz, neler yapmamız gerekir, çok detaylı bir şekilde anlatımlar e, burada yapılıyor. İade sistemleri e, ve birden fazla mağazayla para kazanma yine bizim ikinci bölümümüzde gerçekleşiyor. Şimdi son bölümümüz, yani ikinci günün son bölümünde ise e, burada bir vizyon oturumu yapıyoruz. Çünkü Etsy sadece bir başlangıçtır ve burada Amazon'a geçiş yolları, marka oluşturma stratejileri, bunlardan biraz bahsediyoruz ve workshoplar yapıyoruz. Burada e, hazır kategori sheetleri veriyoruz, ürün araştırma listeleri, etiket e, oluşturma, Canva template'leri, örnek listing dosyaları, telif kontrol checklistleriniz e, ve mağaza kurulum kontrol listesi yine ikinci e, günde size veriliyor. Ve ikinci gün vergi uzmanımız geliyor ve vergi uzmanımız size Etsy'de satış yaparken Amerika'da şirket kurmanın öneminden bahsediyor. E, ki vergi uzmanımız Amerika'da C P A, Avrupa'da vergi uzmanı olduğu için kendisine sorular da sorabiliyorsunuz. İşte Amerika'da kazandığımız parayı Türkiye'ye nasıl getiririz, e, nasıl fatura kesmek gerekir, ne yapmak gerekir, her şey tüm detaylarına kadar kendisine sorabiliyorsunuz. Kendisi zaten bir sunum eşliğinde size bunu anlatıyor. Ve aynı zamanda Amerika'da şirket kuruluşunu piyasa fiyatının yüzde elli, yani yarı fiyatına şirket kuruluşu yapabiliyorsunuz. Burada size bir indirim kodu gelen ekip arkadaşlarımız bahsediyor, size gösteriyor. Sonra üçüncü ve dördüncü gün, yani ilk iki gün aslında eğitim, bu temel işler, şirket kurulumları, hesap kurulumları, işi öğrenmeler, stratejiler, her şey aslında tamamlanıyor, bitiyor ilk iki gün. Daha sonra üçüncü ve dördüncü güne geliyoruz. Üçüncü ve dördüncü günde ise workshop yapılıyor. Bol bol uygulama, bol bol çalışma. Burada Sizinle birlikte Etsy'de satış yapmaya başlıyoruz. Tasarımlar yapıyoruz. Ee, belki o sırada sipariş alanlar oluyor. Ee, onlar nasıl sipariş aldı, neler yaptı, bilgi paylaşımları yapıyoruz, networking yapıyoruz. Ee, birlikte daha iyi neler satabiliriz, hangi kategori satabiliriz tartışıyoruz. Kişi bazında öneriler alıyoruz. Mesela kişi diyor ki ben takı satacağım, işte ben ornament satacağım, ben tişört satacağım. Ee, işte sezonuna göre nasıl satış yapabiliriz, İçinde bulunduğumuz sezonda ne en çok gider? Bunlar üzerine çok detaylı bir şekilde tam iki gün süren bir workshop gerçekleştiriyoruz. Çünkü, çünkü burada ben bilgiden, evet bilgi çok önemli ama bilgiden sonra en önemli konunun kesinlikle uygulama olduğuna inanıyorum ki burada da o yüzden bol bol uygulama gerçekleştiriyoruz. Şimdi yedi Şubat günü eğitimimiz başlayacak ve kontenjanımız sınırlı. Cumartesi günü başlayacak olan eğitimimize eğer online olarak ya da fiziki katılımda bir kayıt yaptırmak istiyorsanız hemen aşağıda web adresimiz var. Birlikte satalım nokta com. Buraya girip Etsy ile alakalı eğitim kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sorularınız varsa da tabii ki yine aşağıya ben e-posta adresimizi ve telefon numaramızı bırakıyorum. Buradan ekibe ulaşıp sorularınızı iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.